Arkadaşlar merhabalar. Basri Hoca ben. Size bugün bu videoda ses olayları konusunu anlatacağım. Bazı sınıflarda bu konuyu bitirmiştik. Hatırlarsınız. Bazı sınıflarda ise yarım kalmıştı. Bu videoyla konuyu hem tekrar etmiş hem de tamamlamış olalım. Haydi şimdi konuya birlikte bakalım. Şimdi ses olayları konusunda baktığımızda K P S S'de karşımıza bir tane soru gelmekte minimum. Ama bazen yazım kurallarıyla da ilişkili olarak ses bilgisi içerisinde değil de yazım kuralları içerisinde de soru gelmekte. Ses olayları A. Ünlülerle ilgili ses olayları, B. Ünsüzlerle ilgili ses olayları, bir de C. Diğer ses olayları olarak karşımıza çıkmakta. Ünlülerle yani bir diğer adıyla seslilerle ilgili ses olaylarına baktığımız zaman birincisi ünlü değişimi, ünlü daralması, ünlü türemesi ve ünlü düşmesi olmak üzere dört başlıkta. B. Ünsüzler yani sessizlerle ilgili olan ses olaylarında ise bir ünsüz benzeşmesi. Ünsüz benzeşmesinin bir diğer adı ünsüz uyumu, bir diğer adı sertleşme olarak karşımıza çıkacak. Ünsüz türemesi aynı zamanda ikizleşme olarak karşımıza çıkacak ve son olarak da ünsüz düşmesini göreceğiz burada dört başlık içerisinde. Diğer ses olaylarına baktığımız zaman ulama. Ulamanın bir diğer adı vasl olarak da karşımıza çıkacak. iki. Kaynaştırma. üç. Dudak ünsüzlerinin benzeşmesi olmak üzere ses olaylarını bu şekilde birlikte işleyip bitireceğiz. Şimdi buyurun bir ünlü değişiminden başlayalım. Şimdi ünlü değişiminde neyimiz var sevgili arkadaşlar? Ünlü değişiminde kural şudur. Türkçe'de ben kelimesi, Türkçe'de ben kelimesi A yönelme hali ekini aldıktan sonra bana şeklini alır. Sen kelimesi de A yönelme hali ekini aldıktan sonra sana şeklinde olur. Yani baktığınız zaman sevgili arkadaşlar, bendeki e, sendeki e sevgili arkadaşlar bana sana şeklinde olunca şuradaki ünlülerimiz değişir. Bakın dikkat edin. Bu ünlü değişimi ses olayı nerede gerçekleşiyor? Kökte gerçekleşiyor. Kökte gerçekleştiği için bunu bazen sorularda kökte gerçekleşen bir ses olayı Vardır şeklinde de sorabiliyorlar. Lütfen sevgili arkadaşlar buna şurada dikkat edelim. Ona kelimesinde bir ünlü değişimi yoktur. Çünkü kelimenin kendisi kökü zaten O'dur. Burada bir ünlü değişimi yoktur. Ünlü değişimi şıklarda eğer varsa hemen yukarıdaki koca paragrafa lütfen bakınız. Çünkü iki tane kelime arayacaksın. Bana kelimesi ve sana kelimesi. Başka kelime aramayacağın için ilk önce bunu araman yukarıdaki parçada ya da aşağıdaki parçada mantıklı olacaktır. Geldik ikinci başlığımıza. Ünlülerle ilgili olan kısmın ünlü daralmasına. Şimdi arkadaşlar ünlü daralması nedir? Türkçe'de şimdiki zaman kipi yor. Kendisinden önce gelen E A geniş ünlüleri daraltır. Yani I, I, U, Ü dediğimiz seslere çevirir. Yani yor eki kendisinden önce gelen geniş ünlüleri ne yapıyor sevgili arkadaşlar? I, I, U, Ü'ye çeviriyor. Aslında şu tablo bize tanımı veriyor. Tabi bize Ö S Y M tutup da bana ünlü daralmasını anlat kardeş demeyecek. Ne yapacak? Parçada bize metin verecek. Bu metin içerisinde diyecek ki ünlü daralması vardır, yoktur. Biz ne yapacağız? Çok basit. Yorlu kelimeleri bulacağız. Yorlu kelimeleri bulduktan sonra hemen ne yapacağız? Sözcüğü yordan kurtaracağız. Kurtar abi sözcüğü. Sözcük ne? Anla. Sözcük ne? Bekle. Sözcük ne? Söylüyor sözcüğü. Söyle. Sözcük ne? İzliyor sözcüğü. İzle. Sözcük başlıyor sözcüğünü kurtar yordan. Başla. Biliyor sözcüğünü kurtar. Bilmek, başlamak, izlemek, söylemek, beklemek, anlamak. Devam ediyorum. Okuyor kelimesini kurtar. Okumak. Devam ediyorum. Seviyor kelimesini kurtar. Sevmek. Devam ediyorum. Bakın buraya dikkat. Sevmiyor ve bilmiyor kelimelerine dikkat edelim. Çünkü sevmek diye almıyorsun. Sevmemek şeklinde. Bunu da bilmemek şeklinde alıyorsun. Diyor kelimesine geldiğin zaman, diyor kelimesinde sevgili arkadaşlar, sözcüğün kendisi yine demek. Gidiyor kelimesi gitmek, bakıyor kelimesi bakmak. Bu şekilde kurtarıyorsun. Eğer sevgili arkadaşlar yordan kurtardığında sözcüğün E A ile bitiyorsa gördüğünüz gibi burada kesinlikle ünlü daralması vardır diyorsun. Eğer E A ile bitmiyorsa burada kesinlikle yoktur diyorsun.
E A ile bitti var, E A ile bitti var, E A ile bitti var. Bitmedi yok, bitmedi yok şeklinde yapıyorsun. Ünlü daralması bu kadar basittir. Zaten yordan önce M M A olumsuzluğu görüyorsan orada kesinlikle daralma var. Şu şekilde açmana bile gerek kalmayacaktır. Peki hocam, ünlü daralması örneği her zaman karşıma yorlu kelimeyle mi çıkar diyorsunuz, oradan duyuyorum. Ne yapacaksın? Bunun dışında üç tane istisna olduğunu da bileceksin. Çünkü sevgili arkadaşlar, Türkçe'de Y kaynaştırma sesi de sevgili arkadaşlar daraltma yapar. Ama bu daraltmada biz ne yapacağız? Sadece üç tane kelimeye bakacağız. Y kaynaştırma sesi sadece D, Y, N sözcüklerinde daraltma yapar. Mesela D kelimesini diye şeklinde Y kaynaştırmaya alınca şuradaki E sesin artık daralmıştır. Y kelimesi yemek yiyen var mı diye sorulduğunda şuradaki E sesim sevgili arkadaşlar burada daralmıştır. Yine baktığım zaman N kelimesi niye diye Y kaynaştırmasını aldığında E geniş ünlüm Y kaynaştırma sesinden dolayı daralmıştır. İşte bu üç örneği de muhakkak unutmayacağız. Ünlü daralması bu şekilde karşımıza çıkıyor.